Geçelim.
Çevirelim yönümüzü.
Geçelim.
Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı bizlerle birlikte. Şirin Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Bizleri kırmadınız bugün. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Ne demek, davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Günaydın Hakan Hocam, Berfin Hanım. Çok teşekkür
Günaydın, günaydın efendim.
Günaydınlar. Ee, Şirin Hanım, şimdi özellikle petrolle başlamak istiyorum. Son zamanlarda çünkü çokça bu cepheden haberler geliyor. Biz de emtia tarafında en çok aslında kafalarımızda soru işareti olan ve merakla çözülmesini umduğum, umduğumuz konu başlıklardan bir tanesi. Şimdi yedi haftalık yükselişin ardından düşüşe geçse de e, Suudi Arabistan'ın üretim kesintileri sebebiyle A B D petrol fiyat tahminini yukarı yönlü revize etti. Sizin beklentiniz nedir?
Ee, aslında son üç yıl e, e, petrol fiyatları için çok enteresan bir yıl oldu. Eksi kırk dolarlardan yüz kırk dolarlara giden bir e, süreç yaşadık. yüz kırk dolar, yüz seksen dolarlık bir marjın içerisinde hareket etti ve daha sonra e, Rusya-Ukrayna Savaşı ile beraber e, zaten yüz kırk dolarlar, yüz otuz yedi dolarlar gibi bir zirve görmüş olduk. Zirveden e, yeniden yetmiş dolarlara e, inen bir e, Brent petrol karşımıza çıktı. E, şimdi de yeniden e, seksen altı dolar sınırını zorlayan bir Brent petrol var. Tabii ki bu süreç içerisinde e, petrolü koyabileceğimiz yer yoktu. Depolama ile ilgili sıkıntı vardı Amerika'da, petrol fiyatlarının düştüğünü gördük. Daha sonra Rusya-Ukrayna ile beraber e, artan talep e, ve geleceğe dair endişelerle beraber Çin'in e, stoklardaki e, stok, stoklara yönelik olan e, talebiyle beraber e, ve genel olarak aslında endişeler petrol fiyatını yükseltmiş oldu. Bu noktada e, OPEC tabii ki devreye girdi. E, petrol fiyatlarındaki e, spekülatif ve mani-, manipülatif gelişmelerin e, aslında kaynağı genelde OPEC diyebiliriz. Arz tarafındaki e, e, kısıntılarla beraber fi-, e, petrol fiyatlarının e, dengelendiği bir süreç yaşanıyor. E, Amerika ve Uluslararası Enerji Ajansı tarafına baktığımızda zaten günlük yüz üç milyon e, varillik talebe ulaşabileceğine dair bir tahmin vardı. Şu an e, itibariyle günlük yüz üç milyon varillik bir e, sürece ulaşılmış oldu. Bu, bu yılın başında daha azdı. E, ve Çin'in, e, Çin tarafına baktığımızda ise e, talebe dair endişeler e, devam etti. Evet, Çin bu arada almaya devam ediyor petrol tarafında, e, ithalatına devam ediyor. Fakat petrol e, ürünlerinin ihracatının bu noktada artmış olması e, petrol fiyatlarını yine aslında dengeleyen unsurlardan bir tanesi oldu. Suudi Arabistan e, gönüllü bir şekilde günlük bir milyon varillik kısıntıya devam ediyor. Aralığa kadar da beş yüz bin varillik de e, bir kısıntının devam edeceğini biliyoruz. E, Rusya üç yüz bin e, varillik e, kısıntıya devam ediyor. Yani üretici ile tüketici tarafa baktığımızda e, üretici taraf bir miktar e, e, bu noktada e, bütçesini arttırabilmek açısından işte Rusya savaş e, finansmanının finansmanında e, bütçesini arttırabilmek için işte üretici ülkelerin yine e, kendi ekonomilerini bu noktada dengeleyebilmeleri açısından petrol fiyatlarının e, art, petrol fiyatlarının tabii ki artmasını istemek istemekte. E, bu, bu ise arz kısıntılarının e, gelmesini sağlıyor. E, üretici taraf, tüketici taraflardan e, bir kısım ise e, tabii ki e, hem Hindistan hem Çin e, kendi üretimlerini sağlayabilmek açısından mecburen alım yapmak zorunda ya da e, bir tüketici ülkeler almak zorunda. Bu ise evet e, ne kadar e, talepte sıkıntı olsa da e, bir miktar e, o petrol fiyatlarının yukarı gel- gelmesini sağladı ki e, Avrupa'nın biliyorsunuz Rus petrolüne uygulamış olduğu bir e, tavan fiyat uygulaması vardı. E, buna rağmen yine yukarı yönde ivmenin e, geldiğini gözlemliyoruz. E, ki şu anki durumda Berfin Hanım, e, Hakan Hocam aslında e, Çin'deki taleple ilgili e, sıkıntılar var. E, Çin e, işte ekonomik olarak kredi hacminde Cuma günü ciddi anlamda bir daralma söz konusu oldu. Üfe tüfe rakamlarında e, düşüş var. Deflasyonist bir baskının e, orada başladığını söyleyebiliriz. E, ithalat, ihracat tarafında ciddi anlamda e, düşüş var. E, bunların hepsi e, bir yana e, yani talep tarafında e, azalış varken petrol fiyatlarının e, buna rağmen yukarı çıkması ve bu ivmenin de devam etmesini önümüzdeki süreçte bekleyebiliriz. Çünkü her ne kadar tavan fiyatı uygulaması gerçekleşmiş olsa da e, OPEC'in bu noktada arzı kısıtlamış olması ki Amerika stratejik rezervleri noktasında da e, ciddi anlamda stratejik, stratejik rezervlerini kullanmıştı geçen yıl. Bunların da yerine koyulması söz konusu olduğunda e, petrol fiyatlarını yukarı itebilecek etkenler bir miktar daha fazla gibi görünüyor. Orada e, seksen dokuz Brent petrolde özellikle seksen dokuz dolar e, direnci var ve yukarıda e, yüz dolar seviyelerini konuşabiliriz. E, yeniden yüz yirmi ve üzerindeki rakamlar için e, başta Çin olmak üzere ekonomilerin toparlanması ve Amerika'nın belki yavaş yavaş stratejik rezervlerini yerine koyması söz konusu olabilir. Bu arada üretici ülkelerden e, yani Meksika, Amerika e, tam kapasite petrol üretimine de bu noktada devam ediyor. Ama buna rağmen e, küresel stoklarda e, bir azalış beklentisi var. Bu hem üretim e, Batı kanadında devam ederken ve OPEC tarafında azaltım devam ederken hem de arzın arttığı noktada petrol fiyatlarının e, düşüştense çıkma olasılığının daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz ama yüz dolar üstü şu an için tabii ki e, beklenti dahilinde değil.